Küçük hanım, birini mi bekliyordunuz?
Az kalsın gidiyordum ama nerede kaldı?
Kusura bakma ya, yolda oyalandım da. Atla hadi.
Zaten sıkılıyorum, utanıyorum. Laf olur, söz olur. Sen de bekletiyorsun beni.
Tamam, üzgünüm dedim. Annemle konuşacağım.
Konuşacaksın, konuşacaksın da nasıl olacak bilmem.
Canım ne bileyim ama uzatmanın da alemi yok.
Ne bileyim Ahmet. Eli sopalı kadının teki anne. Bizimkileri de sevmez hiç.
Üzülme. Delikanlılık çuvala girmedi ya. Annemli ya da annemsiz. Bu iş olacak.
Öyle ne oldu be çocuk? Yeni mi kalkıyorsun sen?
Çoktan kalktım anne. De yüzümü yıkamadım.
Hmm, hayta. Abin nerede?
Aman nerede olacak? Emine'sinin yanındadır herhalde.
Emine mi? Hangi Emine?
Ben e, Emine mi dedim ben? Yo yo yo.
Kör Abdullah'ın kızı. Emine değil miydi o zilinin adı? Bekir!
Evet abla. Emine.
Hmm. Düş önüme.
Aa, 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 anne ya!
Neler döndüğünü birer birer anlatacaksın bana. Yürü dedim sana.
Çocukmuşum gibi davranıyorsun.
Hayrola ya? Ne oldu?
Bekir, Fatma, işinize bakın siz.
Anne ne oluyor?
Bu Emine meselesi. Kör Abdullah'ın kızı. Doğru mu?
Anne.
Doğru mu?
Doğru. Anne. Yapma bunu anne.
Ben seni
Anne.
Anne!
parçalamaz mıyım?
Anne dur!
Anne.
Anne ne yapıyorsun?
Öldürmez miyim ha? Bunu bana nasıl yaparsın? Nasıl? Bula bula onu mu buldun ha? Nankör! Nankörsün sen! Bula bula o pisliği mi buldun? O soysuzu mu buldun?
Anne dur!
Nankör!
Böyle söyleme anne. Böyle söyleme. O kızı seviyorum ben. O kızla evleneceğim.
Oğlum filan değilsin benim. Oğlum değilsin. Defol! Defol!
Abi! Abi dur bir dakika abi. Ya konuşsak annemle öfkesi geçer belki de ha.
O artık annelikten fazla bir şey oldu Savaş. Konuşamam.
Ya bırak o kızı sen de be abi. Başka kız mı yok?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.